Sizden biriniz kendisine isabet eden bir ağrıdan, sancıdan veya sıkıntıdan dolayı ölümü asla temenni etmesin. Çok darda kalırsa şöyle söylesin: Allah'ım yaşamak benim için hayırlı ise ömrüme bereket ver. Eğer ölüm benim için hayırlı ise hayırlı bir ölüm bana nasip eyle diye dua etmesi lazım. Ölümü istememesi lazım. Neden öyle? Çünkü mümin insan için hayat büyük bir berekettir. Asi de ise berekettir, İtaatkar ise de bereket. Neden? Çünkü hala tevbe etme ihtimali var, dönme ihtimali vardır, zarardan kurtulma ihtimali vardır. yetmiş yaşında Şah-ı Nakşibend Hazretlerine gelen bir yaşlı, efendim temizlenmek için sana geldim, günahlardan bağışlanıp bundan sonraki yolumu düzeltmek için sana geldim, sohbetlerinle beni irşad etmene geldim ama geç geldim, kusura bakma dedi. O da ona şu cevabı verdi: ölmeden ki geldin, geç gelmedin. Bir mümin için yaşamak mutlaka berekettir. Asi, isyankar ise de berekettir, itaatkar ise de berekettir. Asi ise niçin berekettir? Çünkü her an tevbe etme şansı vardır, imkanı vardır. Ancak ölürse artık tevbe etme ihtimali kalmıyor. Yapacak bir şey yok, hesap başlamış oluyor. Onun için günahkar bir insan için bile yaşamak iyidir. Hangi açıdan iyidir? Tevbe etmeli ihtimali olduğundan dolayı.